Gel oğlum. Anne, anne, anne. Kalk oğlum. Oğlum, oğlum benim, yavrum benim, kalk yavrum benim, kalk gel. Anca anladı. Hadi gidiyor, hadi oğlum. Hadi gidiyor.
Evet, buluşunca buluşuluyor.
Yavrum benim, yavrum benim, yavrum. Yavrum sen nerelerdesin yavrum?
Yok, ben memleketten geliyorum.
Dur, dur, hadi gidiyor. Çok özledik köpeği. Sen gidiyor musun? Hadi. Çok sağ olun.
Biz aşılarını...
Kendim büyüttüm ben bunu. Biz burada Kaynaşlı'da TOKİ'de oturuyorduk. TOKİ'nin karşısındaydık, hemen böyle kulübedeydi. Belediye oradan aldı götürdü. Bir daha hiç bize haber ne etmediler. Bir seneyi geçti. Kavuştuk. <laughs> Teşekkürler, sağ olun hepinize de. Allah razı olsun. Çok gözyaşı döktüm ben buna. Eşimden tabii çok aradı eşimi. Şeyde Covid'den vefat etti. Onda işte onu çok aradı.
Abi bu alttan buldu yavrusu.
Ben size bir tane köpek için
Hikayeyi. Kastamonu Tosya'dan.
Kendine iyi bak. Yediklerin helal olsun.
<laughs> Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de.
aynı zamanda olursan iyi olur. Hapları da
Sağ olun.
Ahmet gel.
Ayağınıza sağlık. Dur, dur oğlum, dur. Dur bekle, bekle, beni bekle. Arabanın arkasındakileri al. Atla. Atla hadi. İçindekiler var.
Ha.
Ya onları al içeriye. Dur oğlum. Aldı. Bir kere aldı götürdü, geri geldi. Tekrar bir daha gelmedi.
Sandviç.
Aldık onu, onlardan.
Ha?
Sen ne?
Bunlar ne ya?
Yumurtamıyor, yumurtamıyor.
Lan dedim şuna bir çip okuttur. Abi biraz geç oldu dedim ara abi.
Ee, hı hı.
Kastamonu Tosya ilçesinden geliyorum. İki yıldır evin önünde, bir komşumuzun evi, evin önünde kümes vardı, oradan alındı gitti.
Hı hı. O günden beri arıyordunuz herhalde.
Yani hiçbir gar, garibin hiçbir günahı yok. Sadece çocuklara saldırınca yalandan bir şikayet edildi. O da havlamasından dolayı yani, başka bir derdi yok. Ben çocuğuken getirdim böyle küçücük çocuk gibi bebekken. Üç buçuk saatlik bir yoldan geliyoruz.
Gidelim dedim. Oğlum dedim, hemen gidelim alıp gelelim.
Kimindi bu?
Ben uyku uyuyamıyorum ben ya bir senedir.
Hep rüyalarıma giriyor.
E nasıl gelmiş?
Ben de ağlarım bir siyah köpek, bir siyah köpek görsem hemen ağlarım.
Nasıl düştü bunun yolu buraya?
Annem getirin dedi buralara. Orada duramaz dedi tek başına.
Çipleme işlemlerinden aldığımız başarının bir sonucudur bu. İki yıldır kayıp olan bu ufaklık bir tesadüfler zinciri sonucu sahibine ulaşılmış. Kastamonu'dan gelen sahibi burada Düzce'de köpeğine kavuşmuştur.
Geç abi geç.